Herkese merhabalar, önümüzdeki günlerde A101 marketlerine gelebilecek çeyizlik ürünlerini inceliyoruz. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Evet, ilk ürünümüz vakum kapaklı 9'lu erzak saklama kapları, toplam 26 lira. Üçlü kasap bıçakları seti, toplam 55 lira. Arzum semaver, 2 yıl garantili, 310 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 155 lira. Tüm masası, 70 lira fiyatı. Desenli porselen demlik, 1 litre kapasiteli, 30 lira. Korkmaz markasına ait tombik tava, 26 santim boyutunda, 60 lira. Bakır çaydanlık takımı, 90 lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, 22 santim boyutunda, 40 lira. Desenli altılı çay fincanı takımı, toplam 35 lira fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri ile çift kişilik pike takımı, 50 lira. Altılı kahve yanı su bardağı, toplam 25 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Desenli dokuma halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 70 lira. Şafır ekmek kızartma makinesi, tek seferde 2 dilim ekmek kapasiteli, 230 lira. Paşabahçe üçlü borcam seti, toplam 75 lira. Derin çelik tencere, 32 santim boyutunda, 55 lira fiyatı. Bölmeli düzenleyici sepet, tanesi 8 lira. Elektrikli sinek öldürücü, 149 lira fiyatı. Kavanoz görünümlü kilitli poşet, 9 tanesi toplam 16 lira. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 60 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Cem pilav tenceresi, 27 santim boyutunda, 70 lira. 3 parça bazlama tahtası seti, toplam 40 lira. Portatif çamaşır makinesi, 3 yıl garantili, 300 lira. Şafır 6 parça bıçak seti, toplam 80 lira. Büyük beden bayan kapri, arkadaşlar 3XL'ye kadar beden bulunmakta, 30 lira. Meyve desenli kase, tanesi 3 lira. Tavuk yumurta sepeti, 40 lira fiyatı.
Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 55 lira. Banyo ve mutfak paspası, 15 lira. Arnica el mikseri, 2 yıl garantili, 90 lira. Titanyum tava, 24 santim boyutunda, 40 lira. Şafır 7 parça baharat seti, toplam 50 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler. 4 katlı ve tekerlekli metal raf, 20 lira. Ahşap kahve sunumluk, 17 lira. Güneşlik kafa şemsiyesi, tanesi 8 lira. Temperli tatlı tabağı, tanesi 4,5 lira. Kuş desenli dörtlü kase seti, toplam 16 lira. Ahşap ayaklı kumaş sepetli çamaşırlık, 30 lira fiyatı. Şafır elektrikli cezve, tek seferde 6 fincan kapasiteli, 54 lira. Lavvira altılı reçellik kase, toplam 11 lira. Deterjan hazneli sünger fırçası, 14 lira fiyatı. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 750 watt gücünde arkadaşlar, 700 lira fiyatı. Cam kapaklı saç kavurma tavası, 34 santim boyutunda, 70 lira. Pembe renkli küçük takı çantası, 22 lira. 3 ayaklı abajur, 25 lira fiyatı. Pratik salata yapma aparatı, 14 lira. Farklı renklerde altılı sufle kasesi seti, toplam 20 lira. 2 bölmeli temizlik seti mop, 60 lira fiyatı. Yoğurt yapma makinesi, 2 yıl garantili, 119 lira. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz, toplam 20 lira. Mutfak yemek masası, sizler için ölçülerini yazdım arkadaşlar, 145 lira. Sinbo çok fonksiyonlu pişirici, 75 lira fiyatı. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 20 lira. 5 raflı çiçeklik, 155 lira fiyatı. 6 adet çelik çay kaşığı, toplam 10 lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam 15 lira. Sek markasına ait 6 programlı bulaşık makinesi, 1999 lira. Derin çelik tencere, 64 lira fiyatı. Dörtlü magnum dondurma kalıbı, 18 lira. Dörtlü pembe puantiyeli çekmece içi seti, 25 lira. Bakliyat kovası, 25 lira fiyatı. Yuvarlak ızgara tava, 30 santim boyutunda, 80 lira. Cam bal kavanozu, 15 lira fiyatı. Cam su ısıtıcı, 1.7 litre kapasiteli, 50 lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim takımı, 65 lira. Fırın tepsisi, 37 santim boyutunda, 25 lira. Kili yemek saklama termosu, 13 lira fiyatı.
Güneşlik perde, 230 x 260 santim ölçülerinde, 29 lira. Mermer desen ayaklı meyvelik, 16 lira fiyatı. Rüzgar gülü kek kalıbı, 33 santim boyutunda, 25 lira. Ahşap mutfak rafı, 35 lira. Ortopedik yaylı yatak, 170 lira fiyatı. 3 bölmeli banyo raf ünitesi, 25 lira. Dekoratif raflı lambader, 50 lira fiyatı. Yer minderi, 42 lira. Dörtlü nakışlı ve pamuklu mutfak bezi, toplam 20 lira. Çiğ köfte ve hamur yoğurma leğeni, 34 santim boyutunda, 20 lira. Bambu kapaklı tereyağlık, 20 lira fiyatı. Yorgan ve yastık saklama hurcu çantası, 13 lira. Pratik hamur dağıtıcı, 12 lira fiyatı. Pratik tabak yıkama aparatı, 25 lira. Pratik gözleme tavası, 20 lira. Çok amaçlı buz kovası, 15 lira fiyatı. 3 kişilik çadır, 199 lira. Termos çanta, 25 litre kapasiteli, 16 lira. LCD ekranlı ve hazneli dijital mutfak terazisi, 30 lira. Altılı tatlı bıçak seti, toplam 40 lira fiyatı. Çift kişilik otomatik kurulan cibinlik, 40 lira. Üçlü mermer desenli yuvarlak sehpa, toplam 50 lira. Taşınabilir ve katlanabilir çok amaçlı sehpa, 40 lira fiyatı. Bambu katı sabunluk, tanesi 6 lira. Ayaklı ve kapaklı cam kurabiyelik, 25 lira fiyatı. Dekoratif orta sehpa, 110 lira. Mini el fanı, 20 lira fiyatı. Sütyen taşıma çantası, tanesi 10 lira. Kapaklı hamur leğeni, 13 lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, 24 lira. 8 fotoğraflı mini dönme dolap, 35 lira. Bambu saplı pizza ve hamur kesici rulet, 6 lira 45 kuruş. Oval piknik sepeti, 18 lira. İçecek damacanası, 5 litre kapasiteli, 30 lira. Köşe temizleyici mop, 25 lira fiyatı. Ahşap merdane, tanesi 20 lira. Kraker ve galeta kalıbı, 10 lira fiyatı. Desenli termos, 1 litre kapasiteli, 35 lira. 24 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet yemek tabağı, 6 adet pasta tabağı, 6 adet çukur tabak ve 6 adet çorba kasesi bulunmakta, toplam 220 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.